Arkadaşlar merhabalar. Anılarda kalan fotoğraflarla bir video daha yayınlıyorum. Bundan önce birincisini yayınlamıştım. Bu da ikinci video. Şimdi videoların başında tarihler yazıyor etkinliklerde ama o tarihler yanlış olabilir. Çünkü eskiden bu kadar düzgün kayıt tutmuyordum. Oralarda bazı tarihler var. O tarihler ya benim fotoğrafları paylaştığım tarih veya etkinliğin tarihi. Ama tam emin olam- olamıyorum. Yalnız o tarihlerden daha eski de olabilir bu etkinlikler. Şimdi geçen sefer birinci bölümünü yayınladığım, elimdeki eski fotoğraflardan derlediğim doğa yürüyüşlerinin bu ikincisi, yavaş yavaş günümüze doğru geleceğiz. Şimdi ben bu fotoğrafları yayınlarken albümlere baktığımda bakıyorum ki çok eski arkadaşlar var. Bunların bir kısmı yürüyüşü bırakmış, bir kısmı dediğim gibi daha önceki bölümde de kendi gruplarını kurmuşlar veyahut halen yürüyüşe devam ediyorlar. Şimdi gene böyle üç yürüyüşle ikinci bölümde de devam edeceğiz. Bu kısa açıklamadan sonra fotoğraflarla videomuza geçelim. Bu arada benim hatırlamadığım yerlere YouTube kanalı üstünden yorum yaparsanız, işte şurada yürümüştük, bu tarih şudur, şu şudur, bu budur diye, hatta oradan herkes bir şeyler yazarsa daha sağlıklı bilgilere ulaşırız. Şimdi videomuza geçelim. İyi seyirler. İlk doğa yürüyüşümüz Yudos'la Mahmut Çeçen rehberliğinde Kırklareli'nin Kızılağaç Köyü ile Hamidiye köyleri arasında yaptığımız bir doğa yürüyüşü. Bakın fotoğrafta gördüğünüz omzuma dokunan kişi Mahmut Çeçen. Mahmut Çeçen'i tanımayan yoktur. Yeniler belki tanımaz ama eskiler gayet güzel tanır. Yudos'un özellikle Belgrad Ormanı, Gönen ve İstanbul çevresindeki yürüyüşlerin neredeyse değişmez rehberidir. Doğa yürüyüşlerine çok da emeği geçmiştir. Buradan kendisine teşekkürlerimizi ve sevgilerimizi gönderelim. Şimdi bakalım bu doğa yürüyüşünde başka kimler varmış? Oo, bu fotoğraf çok ilginç. Bakın sağ tarafta yürüyüş istikametimizde dere var. Sanırım bir gölet. Darda bir duvar var. O duvarın üstünden yürüyoruz. E tabi dikkatli yürümek gerekir. Suya düşmek de var. Güzel bir fotoğraf.
Burada grup fotoğrafı almışız. Oldukça da kalabalığız. Şimdi fotoğraflardan baktığımda bazı arkadaşlarımızı çıkartıyorum ama fotoğraf da ufak. Tam olarak herkesi tanıyamadım tabii. Burada tanıdıklarınız varsa YouTube'daki videonun altına yazarsanız başta da belirttiğim gibi sevinirim. Burada gene olmazsa olmaz bir dere geçişimiz var. Bu dere geçişleri oldukça keyiflidir. Arkadaşlarımız malzeme çıksın diye derenin diğer tarafında beklerler. İşte bazen malzeme çıkar, bazen çıkmaz, belli olmaz. Ama dere geçişleri her zaman keyiflidir. Oo, bakın burada kimler var? Ortada Kadir Düz, hemen onun solunda Şenis Uzun Dağdemir. Sağdaki arkadaşı tanıyorum, sürekli yürüyüşlere geliyordu ama şimdi ismini çıkartamadım. Hatırlarsanız siz yorumlara ekleyin. Şimdi bu geçişi hatırlıyorum. Burada oldukça sıkıntılı bir geçiş yapmıştık. Hatta Mahmut Hoca önce bir keşif yaptı. Şuradan mı geçelim, buradan mı geçelim diye. En sonunda bir yere karar verdi ve oradan geçmeye çalışıyoruz. Bakın burada yanındaki arkadaşı tanıdınız mı? Tuncay Çiftoğlu. Daha sonra bu da kendi grubunu kurdu. Ama öyle tahmin ediyorum uzun süredir etkinlik yapmıyor. Şimdi farklı gruplarla gene doğa yürüyüşüne devam ediyor. Kızılağaç Hamidiye Doğa Yürüyüşü'nün sonuna geliyoruz. Bu son fotoğrafımız. Şimdi buraya bu bölümdeki yürüyüşe katılan arkadaşlarımın isimlerini hatırladığım tabi isimlerini yazıyorum. Buradan da kendilerini takip edebilirler. Başka arkadaşlar varsa bunları da YouTube'daki yorumlara ekleyebilirler. İkinci doğa yürüyüşümüz gene Yudos'la Faik Kayhan rehberliğinde Gümgörmez, Davlumbaz, Delmece yaylalarında güzel bir doğa yürüyüşü yapacağız. Burası sanırım yürüyüş için mola verdiğimiz, alışveriş yapacağımız Çınarcık veya Esenköy olabilir. Tam emin değilim. Kırmızı arkadaşımızı tanımışsınızdır. Daha sonra rehberlik de yapacak olan Uğur Sarısoy. Bu arkadaşlarımız da kaptanlarımız.
Şimdi parkur başına geçip hazırlıklarımızı yapalım. Bakalım kimler kimler var. Bakın soldaki kasketli arkadaşımız Ömer Murat Özsavurur. Hemen onun önünde siyah kıyafetli bugünlerde Oba Trek'in kurucusu ve rehberi İbrahim Obalı. Sonra devam ediyoruz. Bakın orada turuncu kıyafetli bir arkadaşımız var. O Faik Kayhan rehberimiz. Hemen onun yanında beyaz kıyafetli, kırmızı çantalı Yudos'un kurucusu ve başkanı Oğuz Baş. Diğerlerini tanıyamadım ama bilemiyorum. Aslında hepsi arkadaşlarımız. Bu arkadaşımız gene eskiler iyi tanırlar. Faik'in Yudos'tan ayrılıp Dağ Trek adlı kendi grubunu kurmasıyla onunla rehberlik yapan Uğur Sarısoy. Bu arada biliyorsunuz arkadaşlar, zaman zaman fotoğraflara arkadaşlarımızın yorumları oluyor. Şimdi gördüğüm yorumları ben de fotoğraflara ekleyeceğim. Fakat fotoğrafın üstüne eklediğimde yazı tam okunmuyor. Fotoğraf da bozuluyor. O yüzden fotoğraftan hemen sonra o fotoğrafla olan yorumları yazacağım. Bu da o yorumlardan ilki.
Bunu anlayamadım arkadaşlar. Bu nedir? Mantar mıdır? Başka bir şey midir? Bilen arkadaşlar yazarsa sevinirim. Yavaş yavaş bu albümdeki ikinci doğa yürüyüşümüzün de sonuna geliyoruz. Arkadaşlar bundan sonraki yürüyüşün rehberliğini kimin yaptığını hatırlamıyorum. Yalnız gene Yudos'ta yürümüştük. Rehber Uğur Sarısoy da olabilir, Oğuz Baş da olabilir. Onu kendileri bilir. O yüzden buraya rehberin adını yazmadım. Fotoğraflardan göründüğü gibi bu sefer sisli, yağmurlu, soğuk bir havada yürüyüş yapacağız. Ama yürüyüşün sonunda şimdi hatırlıyorum, güzel bir yere gitmiş. Şömine başında ısınmıştık. Bakın arkadaşlarımızın çoğunda panço var. Bakalım o Uğur Sarısoy trafik polisi gibi ışıl ışıl parlıyor.
İşte en zevkli an. Yürüyüş bitmiş, yorulmuşsunuz, buz gibi havada şömine başına geçmiş, çayınızı içiyorsunuz. Bundan daha güzel bir keyif olamaz. Bakın burada benim çok eski arkadaşım Selda var. Kendisi daha sonra Antalya Adrasan'a yerleşti. Bir kere Like yolu için gittiğimizde görüşmüştük. Ondan sonra görüşemedik. Orada yürüyüşlerine devam ediyor. Bu videodaki son yürüyüşümüz gene Yudos'la, bu sefer Tepecik'ten Sultaniye'ye yürüyeceğiz. Yalnız fotoğraflardan gördüğüm kadarıyla bu yürüyüşü kimle yaptık hatırlamıyorum. Ama büyük bir olasılıkla gene Yudos'la yürümüştük. Ve Ömer Murat Özsavurur. Benim çok sevgili arkadaşım. Kendisi iyi bir doğa yürüyüşçüsüdür. Hatta diyebilirim ki doğa yürüyüşçüleri içinde ilk sıralara girer. Çok sağlam yürür. Fakat buradaki yürüyüşlerde kendisini hiç hatırlamıyorum. Daha sonraki yürüyüşlerde arkadaş olduk. O yüzden böyle kalabalık yürüyüşlerde insanlar birbirlerini çok fazla tanımıyorlar. Veyahut tanıyorlar, çok fazla sohbet olmuyor. O yüzden az kişinin katılımıyla yapılan doğa yürüyüşleri benim her zaman daha çok hoşuma gitmiştir.
Gene benim iyi arkadaşlarımdan Sevgi Kılıç. Kendisiyle biz daha sonra çok fazla yürüyüş yapacağız. Hatta bir kar yürüyüşünde çok da güzel bir anım var kendisiyle. Bakalım o yürüyüşe sıra geldiğinde onu anlatacağım. Şimdi gördüğüm kadarıyla yürüyüşlere pek katılmıyor. Sarıyer'de öğretmenlik yapıyor. Bir kere konuşmuştuk Belgrad Ormanı'nda buluşup yürüyelim diye ama öyle konuşmayla kaldı. Umarım günün birinde buluşuruz. O bahsettiğim kar yürüyüşüne gelmeden burada bahsetmek istiyorum, dayanamayacağım. Şimdi Sevgi yaz, kış, kar, sıcak, soğuk hep böyle kısa kollu yürür. Hiç değişmez. Bakın o kar yürüyüşüne ne olacak? Bunun için tabii o yürüyüşe gelmemizi bekleyeceksiniz. Biraz merak edin bakalım. Hani televizyon programlarında var ya, az sonra. İşte bu da öyle. Az sonra. Yavaş yavaş ikinci bölümünde sonuna geliyoruz. Ama anılarda kalan doğa yürüyüşlerimizle bundan sonraki bölümlerde devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun.